Herkese selamlar. Bugünkü tier list videomuzun konusu Assassin's Creed oyunları olacak. Güncel Shadows oyunu ne yazık ki bu listede yok. Shadows hariç tutuyorum çünkü Shadows'u oynamadım. Oynamadığım için de Shadows'un olmadığı bir listeyle karşınıza çıkmak istedim. Olabildiğince kronolojik bir şekilde devam etmeye çalışacağım. Bu tamamen kişisel beğenilerim üzerine kurulmuş bir liste. Yani bir bilir kişi olarak Assassin's Creed oyunlarına bakmıyorum. Tamamen bende uyandırdığı izlenim, bana vermiş olduğu keyiflere göre bu oyunları sıralamaya çalışacağım. İlk olarak Assassin's Creed serisinin ilk oyununa bakarsak, yani ilk oyun çok büyük bir beklenti uyandırmıştı bizde. Çünkü o videoları gördüğümüzde, işte o ortamı gördüğümüzde çok heyecanlanmıştık. Farklı bir deneyimdi bizim için. Oyun aslında bakıldığında temel olarak güzel bir oyundu. Ama şöyle bir sıkıntısı vardı o dönem için. Oyun aşırı derecede tekrara düşüyordu. Yani ana hikayede ilerliyorduk evet ama ana hikayede ilerlememiz için sürekli aynı yan aktiviteleri yapmamız gerekiyordu. Ama oyunun atmosferi çok güzeldi. O gri ton, o işte Assassin ambiyansı çok çok keyifliydi ve bu yüzden yani oyunla çok iyi ve kötü arasında kaldığım bir nokta var. Hissettirdikleri çok çok benzersiz duygular olmasına rağmen oynanış keyfi ne yazık ki aynı seviyede iyi değildi. O yüzden benim için çok arada kaldığım bir deneyim Assassin's Creed'in ilk oyunu. Ama şöyle bir şey var. Seriyi de başlatan bir oyun. Serinin atmosferini oluşturan bir oyun. O yüzden ben kendisini en azından iyi klasmanında görmenin uygun olacağını düşünüyorum. Sonrasında serinin ikinci oyunuyla devam edelim efendim. Assassin's Creed 2 bizi gerçekten çok büyük bir şoka uğratmıştı. Çünkü ilk oyundaki ne eksikse ikinci oyunda tamamlanmıştı ve ikinci oyun çok daha canlı bir dünya bize sunmuştu. Ezio efsanesini başlatan oyundu. Bu ilk oyunda Altair karakteriyle oynuyorduk. İkinci oyunda Ezio'ya geçiş yapıyorduk. Ve Ezio karakteri müthiş bir bağ kurdurmuştu bize. Yani öğrenci evinde şunları hatırlıyorum, işte arkadaşlarımın işte kapşonlarını kapatıp ben Ezio Auditore de Firenze'yim diye gezdiğini falan hatırlıyorum. Hani manyaklık seviyesine getirmişti artık Ezio işleri ve oyunun dünyası, görevleri zaten çok dramatik bir açılışla başlıyordu oyun. Kesinlikle kendisini hani oyunun dünyasına kendinizi bir anda adapte ettiğiniz bir oyundu ve bence Ubisoft'un kesinlikle yapmayı düşündüğü Assassin's Creed, Assassin's Creed 2 idi. O yüzden ben kendisini Çok büyük bir zevkle başyapıta alıyorum. Yani hala oynamadıysanız bile bence oyun güncelliğini oynanış olarak korumasa da grafik, atmosfer, hikaye olarak sonuna kadar koruyor. O yüzden oynamayanlar, kaçıranlar için şiddetle öneririm. Yine kronolojik devam ediyorum. Assassin's Creed Brotherhood. Brotherhood, Assassin's Creed 2'nin temelleri üzerine oluşturulmuş bir oyundu. Yine işte İtalya'da geçen bir hikayemiz vardı. Yine Ezio karakterine yön veriyorduk. Farklı bir mekanik getirmişlerdi Brotherhood'la. Adı üstünde Brotherhood, yani kardeşlik sistemi. Bizim bir Assassin grubumuz vardı. Bunları işte görevlere gönderebiliyorduk. Bunlar görevlere gittiği zaman bize deneyim kazandırabiliyorlardı. Ya da ihtiyaç duyduğumuz anda kardeşliği çağırarak zor durumda kaldığımızda bize destek olmalarını sağlayabiliyorduk. Assassin's Creed 2 kadar şok edici bir deneyim olmasa da Assassin's Creed 2'nin temel dinamiklerini güzel bir şekilde oynanışına almış, ufak tefek detaylarla geliştirmeye çalışmıştı. Ama tabii ki Assassin's Creed 2 mucizesinden sonra kendisini alabileceğim yer en fazla çok iyi seviyesi. Çünkü o kadar şok edici bir oyun açıkçası değildi. Sonrasında kronolojik devam ettiğimizde Assassin's Creed Revelations. Revelations bir bölümü İstanbul'da geçen, Ezio ve Altair efsanesini bir yerde birleştiren, işte Altair'i tekrar gördüğümüzde bizi duygulandıran bir oyundu. Ama Revelations açıkçası 2 ve Brotherhood'un mekaniklerinin artık yorulmaya başladığı bir oyundu. Yani 2 ve Brotherhood'u bir solukta bitirirken Revelations'ı oynarken açıkçası biraz ittirmeye çalışmıştım. Hadi devam et, devam et, bitir şeklinde. Bunun bence bir önemli nedeni de şey vardı oyunda. İşte GTA San Andreas'taki çete savaşları gibi bir mekanik vardı. Alanlar saldırıya uğruyordu. Siz bu saldırı durumlarında gidip orada savunma yapmanız gerekiyordu. Ve bu bir yerden sonra çok can sıkıcı, çok tekrara bağlayıcı olmaya başlıyordu. Hikayesi güzeldi. Yani o Galata Kulesi'ne tırmanmak bile atmosfer olarak insana çok iyi geliyordu. Türkçe seslendirmeler vardı. Ha, ne kadar Osmanlı dönemine uygun derseniz tartışılır. Ama ben Assassin's Creed Revelations'ı iyi bir deneyim olarak görüyorum. Biraz işte 2 ve Brotherhood'dan sonra gelmesi bence oyunun yarattığı etkiyi de azaltmıştı. O yüzden ben kendisini izninizle şöyle iyi klasmanında ilk oyunun yanına doğru alıyorum. Kronolojik gitmeyi şu anda bırakıyorum. Biraz daha kişisel deneyimlerimle listeye devam edeceğim. Assassin's Creed Black Flag. Yani Black Flag Korsanlık mekaniğiyle benim çok hoşuma gitmişti. Şu tartışılabilir. Bu bir Assassin oyunu mu? Bunu tartışabiliriz ve bununla ilgili ben Assassin oyunu diyeni de kabul ederim. Değil diyeni de kabul edebilirim. Ama benim için Assassin's Creed Black Flag açık denizlerde, işte okyanuslarda gemimi işte oluşturup, tayfamı oluşturup, gemimi geliştirip işte tayfanın şarkılarıyla birlikte yol aldığım eşsiz bir deneyimdi. <clears throat> Bunun temellerini 3. oyunda atmışlardı, kabul ediyorum ama Black Flag gemi savaşlarını ve o korsanlığı kusursuz bir şekilde veren bir oyundu. O yüzden bendeki yeri açıkçasını söylemek gerekirse Assassin's Creed 2'ye çok yakın. Çünkü benim için oyunun anlamını değiştiren bir oyundu Black Flag. Çok uzun saatlerimi harcamıştım. Yani sadece gemiyle birlikte geçirdiğim vakitler belki de Assassin's Creed'in tüm oyunlarına harcadığım vakitten çok daha fazladır. Tamamen kişisel deneyimlerimle ve bende yarattığı hissiyatlarla ben Black Flag'i şöyle başyapıt konusunda Assassin's Creed 2'nin yanına izninizle oturtuyorum. Sonrasında Assassin's Creed Unity. Yani Unity nasıl söyleyeyim? Hani bazı yemekler vardır ya, bir çaba göstermeniz gerekir. Bu çabayı gösterdikten sonra işte önünüze gelen yemek çok güzeldir ama bir emek ister. Aslında Unity de böyle bir oyundu. Yani teknik sorunlarını aştığınızda size güzel bir deneyim, lezzetli bir yemek sunuyordu ama bu kadar uğraşmaya değer mi kısmında ya da kardeşim işte oyunu aldık, parasını verdik, tabii ki de bana kusursuz bir deneyim sunacak kısmındaki eleştirileri de kabul edebilirim. Ben oyunun ilk fragmanına bayılmıştım. İşte Lordi'nin bir şarkısıyla Fransız İhtilali dönemi ki benim tarihsel olarak çok sevdiğim bir dönemdir. İşte o kalabalık Paris atmosferi, gerçekten çok şaşırmıştım. Ama Unity'de bir şeyleri büyütelim, çok büyük bir oyun yapalım, işte yeni nesillere biz bir gösteriş yapalım derken çok büyük teknik sorunlarla ne yazık ki bizi baş başa bıraktılar. Oyunu teknik sorunlarından ayrı değerlendiremeyeceğim için, yani kusursuz bir teknik altyapıya sahip olsa benim için çok iyi seviyesinde olabilirdi. Ama teknik sorunlarını da göz önüne alarak ben Assassin's Creed Unity'yi iyi klasmanına alıyorum. Sonrasında Unity'den sonra Assassin's Creed'de bir bu kadar büyük duyurular yapmayalım, bu kadar iddialı olmayalım düşüncesi üstüne Syndicate oyunu çıktı. Syndicate iki karakterle oynadığımız bir oyundu ve Victoria dönemi İngiltere'sinde geçiyordu.
Unity'den sonra çok daha mekanik olarak, teknik altyapı olarak kusursuz bir oyundu. Ve bence oynanışı da gayet keyifli bir oyundu. Hani hatta en eski tarz Assassin's Creed oyunlarının son başarılı temsilcisi diyebiliriz. Başında geçirdiğim vakitten çok büyük keyif aldım. Hele ki tarihsel bir merakınız varsa ve Victoria dönemine ilgi duyuyorsanız oyunun dünyasında şöyle bir gezmek bile, işte bir at arabasıyla sokaklarda dolanmak bile çok büyük keyif veriyordu. Unity'den doğru dersler çıkarılması Syndicate'ı güzel bir oyun haline getirmişti. Ben o yüzden Syndicate'ı burada Unity'nin bir basamak üstüne koyarak çok iyi kısmına alıyorum. Sonrasında Assassin's Creed 3, biraz geriye doğru geleceğim. Yani Assassin's Creed 3 şu açıdan garip bir oyun. Bize fragmanlarıyla, oynanış görüntüleriyle çok değişik şeyler vereceği, işte Amerikan Yerli Savaşı'nı göreceğiz gibi çok iddialı gelmişti. Ama oyunu aldığımızda, oynadığımızda bir böyle bir oyunda bir olmamıştık, bir hamlık vardı. Oyuna ısınmakta, devam etmekte çok zorlanmıştık. Zaten serinin en sönük oyunlarından bir tanesidir Assassin's Creed 3. Yani o eski ruhu bir yenileyelim, değiştirelim derken bir oyunu ruhsuzluğa itmişlerdi. Yani en akılda kalıcı mekaniği Assassin's Creed 3'ün ağaçlara tırmanmak ve bu bile aslında ne kadar vasat bir oyun olduğunu gözler önüne seriyor. Aklımda 3 ile ilgili detay neredeyse hiç kalmadı. O yüzden üzülerek kendisini ben ortalama kısmına alıyorum. Sonrasında efendim serimize devam ettiğimizde Assassin's Creed Origins, Odyssey, Rogue ve Liberation'ı görüyoruz. Ben Liberation'ı oynamadım, deneyimlemedim. O yüzden şöyle kendisini hemen aradan çıkarıp oynamadığımı alıyorum. Assassin's Creed Rogue. Şimdi bazı şeyler vardır. En sevdiğiniz yemeği bile sürekli yediğinizde o artık sizin için en sevdiğiniz yemekten çok görmek istemeyeceğiniz bir hale gelir. Şimdi Rogue'la biz işte hem PlayStation 3 konsollarına oyun çıkaralım hem PlayStation 4'e gelelim gibi bir durum için çıkarılmıştı. Yani eski nesil konsollara çıkarılmış bir oyundu Rogue. Ama Black Flag varken, Black Flag gibi bir oyun varken Rogue gerçekten gerekli miydi? Bence kesinlikle Rogue Black Flag'in olduğu bir ortamda çok gereksiz bir oyun. Hani şunu diyebilirsiniz, işte ben onu önce oynadım, bunu sonra oynadım ama Yani Black Flag kalitesinde bir oyun varken benim hafızamda ben Rogue'u iyi bir yere ne yazık ki alamıyorum. Yine korsanlık temasını temele alan bir oyundu ama bunu çok daha iyi yapan bir Black Flag var. Ve Rogue hafızamda detay olarak çok az kalmış bir oyun. O yüzden kendisini ben şöyle ortalamada 3'ün yanına doğru aldım. Şimdi burada listede Valhalla yok. Ama Valhalla ile ilgili şöyle bir güzellik var. Ben Valhalla'yı zaten oynamadım. Oynamadımdan kastım bitiremedim. Yani Valhalla gerçekten sizden ömür isteyen oyunlardan. O yüzden kendisi listemizde olsaydı da şurada Liberation'ın yanına oynamadığımı alacaktım. O yüzden şimdi Origins'te Odyssey'i birazcık konuşup listeyi tamamlayabiliriz. Origins bizi işte seri artık değişiyor, farklı bir yapıya giriyor kısmını ilk karşılatan oyundu. Origins'te Antik Mısır'a gidiyorduk. Artık oyunumuz aksiyon ve gizliliğe kaymış bir oyundu. Yani istiyorsanız oyunu full aksiyonda oynayabiliyordunuz ya da doğru settingsleri kurarak daha suikast, daha gizlilik odaklı oynayabiliyordunuz ve çok büyük bir Mısır haritası bize sunuyordu. Ben serinin bu geçirdiği değişimi Origins'te çok beğendim. Hatta bir yılbaşı tatili birleştirip işte yeni yıl tatilinin üstüne birkaç gün daha izin alıp PlayStation'da soluksuz bitirdiğim bir oyundu ve işte zırhlarımı, silahlarımı geliştirme konusunda ciddi bir motivasyon sağlamıştı bana. Oyunda çok uzun zaman harcadım. Serinin doğru yöne doğru evrilmesini sağlayan oyunlardan bir tanesiydi. Ha, ama şöyle bir durum var tabii ki, başyapıt diyebilir miyiz? Bence 2 ve Black Flag'in olduğu yerde başyapıt seviyesine koyamayız ama Brotherhood'la Syndicate'ın yanına bence gayet güzel yakışır Origins. Odyssey'de Origins'ten sonra çıkan ve bizi Antik Yunan'a götüren, yine Origins temellerini alıp daha da çeşitlendiren bir oyundu. İşte burada Cassandra ikonik bir karakterdi bizim için. Oyunda tabi Odyssey'de şöyle bir durum vardı. Erkek ya da kadın karakter seçme özgürlüğü oyun bize sunsa da ben tahmin ediyorum ki Ubisoft'un elinde bir istatistik varsa çoğunluk Cassandra'yı seçmiştir. Antik Yunan atmosferi inanılmaz büyüleyiciydi. Yani oturup şöyle manzaralara işte çayınızı kahvenizi alıp izlemek istiyordunuz. Oynanış olarak Origins dinamiklerini geliştirmişlerdi. Görevler bence Origins'e göre daha iyiydi ama Origins'teki değişimi devam ettiren oyun olduğu için Origins'in üstünde bir oyun olduğunu söylemek çok iddialı olur. Ben Origins'le eşit paydada görüyorum Odyssey'i. O yüzden bu listede gelebileceği yer benim gözümde çok iyi de şöyle Origins'in yanı.
Valhalla ile ilgili dediğim gibi Valhalla benim bitiremediğim bir oyun. Yani belki bu katmana bir bitiremedim koyup Valhalla'yı koyabilirdim. Ya da oynamadım kısmına atabilirdim tamamen bitirmediğim için. Ama benim için Assassin's Creed oyunlarının sıralaması bu şekilde. Ha bu arada işte yan oyunları bu listede almadım. Çünkü yan oyunlara gerçekten zaman ayırmaya kalkmak bir ömür törpüsü. Çok Assassin's Creed oyunu var. İşte mobil platformlardakiler var. 2D oyunları var. Bunlara gerçekten hepsine bir ayırabilecek vaktim olmadı. Ama benim için Assassin's Creed'in temel oyunlarının dizilimi bu şekilde. Shadows vakit ayırabilirsem başına geçip oynamaya çalışacağım ama ben artık biraz yorulmuş bir Assassin's Creed oyuncusuyum. Ya çok ciddi yenilikler ya da çok ciddi bir inziva gerektiğini düşünüyorum oyuna tekrar başlayabilmem için. Benim sıralamam bu şekildeydi efendim. Listeyle ilgili yorumlarınızı, önerilerinizi ve kendi listelerinizi görmekten çok büyük memnuniyet duyarım. Sağlıklı ve oyunlu günler diliyorum. Esen kalın. Görüşmek dileğiyle yeni videolarımızda.